Sevgili kardeşim, olasılıkta sadece it var dedik. İti yapıştırdığın an zaten olayı anlayacaksın. İstenen ne? Tüm ne? 60 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının her biri kartlara yazılıp boş bir kutuya atılıyormuş. 60'ın pozitif çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10, başka da yok. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 tane var. Demek ki tüm durum 12 olacak. Çünkü 12 tane kartı ne yapıyoruz? Kutuya atıyoruz kardeşim. Buna göre kutulardan rastgele çekilen bir kartın üzerinde asal sayı yazmalısın. Asal ne var burada? 2, 3, 5 var. 3 tane. 3 bölü 12. Sadeleştirdiğin zaman ne yapar? 1 bölü 4. Olasılık konusu kolaydır kardeşim. Sadece hikayeyi anlayacaksın. Ama şuna dikkat et. Olasılık konusu köklüyle üstüyle birbirine alakalı konulardır. O yüzden köklü ifadeyi, üslü ifadeyi iyi bil. Aslında köklü ifadenin üslü ifadenin 5 soru geliyor gibi düşünebilirsin ama olasılıktan da bazen soru gelebiliyor.